Merhaba sevgili akrepler. Görevlerinizi geciktirmeden tamamlamak hatta birkaç gün sonraki işleri de yapmak isteyebilirsiniz. Bu nedenle yoğun bir güne hazırlanabilirsiniz. Hızınızı artırmak için yeni yöntemler geliştirmeniz gerekebilir. Bugün 27 Nisan 2015 Pazartesi. Ay günündeyiz. Aslan burcunda ilerleyen ay güne güvenli, canlı ve yaratıcı enerjiler veriyor. Sabah saatlerinde ay, İkizler burcundaki Venüs'le uyumlu, Boğa burcundaki Mars'la sert açı yapacak. Sosyal konularda çok hevesli ve girişken davranabiliriz. Ancak sabırsız enerjiler kaza ve sakarlıklara da yol açabilir, dikkatli olmalıyız. Aslan Burcu'nun cömert doğası çok fazla ortaya çıkabilir. Hem kendi zevklerimiz hem sevdiklerimiz için bonkör davranabilir, aşırı para harcayabiliriz. Aslan Burcu'ndaki ay 17-13'te Boğa Burcu'ndaki Merkür'le kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Sabit enerjilerin yoğunluğuyla kendi fikirlerimizde inat edebilir, ısrarcı olabiliriz. İlişkilerimizde biraz daha esnek ve uyumlu olmaya çalışmalıyız. Müzik taşırken ikinci yarısı